Arkadaşlar merhaba. Hastane çantası ile ilgili zamanda ben de çok araştırma yaptım. Yani son 10 haftadır falan sürekli videolar kaydediyorum, bakıyorum, araştırıyorum, işte hastanedeki hemşirelere soruyorum vesaire. Güzel bir hastane çantası içeriği hazırladığımı düşünüyorum. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Video çekme konusunda çok profesyonel değilim. Amatör olarak çekeceğim bu videoyu. Sizden ricam lütfen eleştirmeyin. Hani olumsuz, ay böyle mi video <laughs> çekilir falan. Sonuçta yapmak istediğim şey sadece yanıma aldığım şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki fikir edinirsiniz. Şimdi biz iki çanta hazırlıyoruz aslında. Onun da sebebi şu. Birinde işte benim ihtiyaçlarım, bebeğin ihtiyaçları, işte eşimin ihtiyaçları, işte ona da bir takım kıyafet almayı düşünüyoruz kalacağı için yanımızda. Ondan sonra bir de onun haricinde bir çantada biz hediyelikler, işte hastane odası süsleri için vesaire ayarlayacağız. Şimdi ben ilk önce bebeğin kıyafetleri, bebek derken kızım Güneş, tanıştırayım şimdiden. <laughs> 36 haftalığız. İnşallah Allah'ın izniyle 25 gün sonra falan sağlıkla kucağımızda olacak. Nefes nefese kalıyorum, farkındasınızdır. <laughs> Artık iyice ağırlaştım. Ondan dolayı şimdi kısaca anlatayım neler aldığımı, nasıl paket yaptığımı. Şimdi ben valizin içine şöyle bohçayla koyacağım kızımın kıyafetlerini. Şimdi ben de böyle işte ay erkek bebek mavi giyinsin, kız bebek pembe giyinsin, öyle bir takıntım yok. Mavi de, kırmızı da, mor da, sarı da, her rengi aldım ben çocuğuma. Hani o şekilde, hani sadece işte erkek mavi giyinsin, kız pembe giyinsin falan diye de düşünmüyorum. O yüzden öyle açıklamak istedim. Şimdi şu her şeyi ben paket yaptım böyle. Paketin içinde de, yani üstünde de içerikleri yazıyor işte ne olduğu paketin içinde. Şimdi şu doğumhaneye verilecek olan içeriği yazıyor işte alt üst takım, iç zıbın, eldiven, bere, çorap, bez, battaniye. Bir tane bebek bezi koydum. İç zıbın koydum. Şu hani katlananlar var ya, onlardan. Hani göbek bağı olacağı için onun daha sağlıklı olacağını düşündüm. Bir tane şöyle yedek kıyafet koydum. Onun da içinde çıt çıtlı body, alt üst takım ve bere var. Bir tane bu şekilde pembeli bir takım koydum. Bir tane böyle çıt çıtlı body, alt üst takım, bere, eldiven. Şöyle güneşli bir takımımız var. Toplam hastane çıkışı ile birlikte 4 tane takım almışım. Şu yedekler, bir adet iç zıbın var, 2 adet çıt çıtlı body, 2 tane de çorap almışım. Bu şeyleri bez, 15 tane bez almışım yanımıza. Bu ağız mendilleri ve bir tane de önlük aldım ben.
Bu arada biz 2 gece kalmayı planlıyoruz. Yani doktorumuz daha doğrusu o şekilde dedi. Sezaryenle doğum planlandığı için 2 gece kalacağız hastanede. O yüzden bu kadar kıyafetin yeterli olacağını düşünüyorum. Fazla da gelirse yapacak bir şey yok, getiririz. Şimdi bu alt açma pamuk kutusu, yedek pamuk ve pişik kremi. Ben şu temizleme pamuğunu şöyle bir kabın içine koydum. Kapaklı yarısına. Onu da işte hastanede suyla ıslatıp nemlendirip hani içinden ıslak mendil kutusu gibi o şekilde kullanmayı, temizlemeyi düşünüyorum. Burada bir tane alt açma var. Onun haricinde bir tane şöyle izotonik sulu ıslak mendil aldım. Ne olur ne olmaz belki hani bebeğe ihtiyaç olabilir diye. Şöyle ince bir havlu ve omuz bezi tülbent aldım. Şu kirli poşeti, onu da koydum. Emziği, biberonu vesaire, işte emzik askısı. Bunları da en son kaynatıp yani bir iki hafta sonra falan paket yapıp koyacağım. Şurada bir defterimiz var. En son işte çantaya konulacakları bir çek edeceğim. İşte dosyaydı vesaireydi. Hastane çantasına hani çıkarken unutmayalım diye yazdım bazı şeyleri. Bu da ana kucağımız. Ana kucağının içine de şöyle hastane çıkışının içinde bir tane penye battaniye vardı. Buna da bir tane müslin, bir tane penye. Bunlar hep anneannesi yaptı kızımın battaniyelerini. Şu da bir tane yünlü penyeli bir battaniye. Eski tip bu. Bu benim bebekliğimde kullanılan battaniye. Onu da koymak istedim, kızım kullansın diye. Bunları şu şekilde poşetin içine koyacağım battaniyeleri. O şekilde valizlerin yanında duracak. Şimdi bunlar kızımın kıyafetleri ve ihtiyaç duyacağı işte şeyler. Şimdi kendiminkileri de bir göstereyim size. Evet, şimdi kızımın kıyafetlerini az önce göstermiştim zaten. Böyle bohça yaptım, koydum çantanın içine. Şimdi kendime hazırladıklarımı paylaşacağım sizinle. Şimdi öncelikle hastanede doğumdan sonra giymeyi planladım. Şöyle bir takım yaptım. Gecelik, sabahlık. Bir adet kilot tarzı hasta bezi.
Bir tane çorap. Emzirme sütyeni. İçine göğüs pedi de koydum sütyeni. Bu şekilde böyle bir tane takım yaptım. Bir tane de yedek yaptım. Siyah gecelik, beyaz sabahlık, bir tane de pembe gecelik. Şöyle zaten içerik yazıyor. Aslında bir tane yeter diyordum ama annem illa şu pembeyi de koy dedi. <laughs> Öyle onu da koyduk. Yedek bu şekilde. Buna iç çamaşırı koydum iki tane. Bir tane çorap, bir tane de şöyle yünlü bir çorap koydum. İhtiyaç olabiliyormuş tecrübeli arkadaşlardan edindiğim kadarıyla. Bu çıkış kıyafeti, hastane çıkışı benim. İşte bir tane tunik, bir tane lastikli rahat pantolon, işte çorap koydum. Bu şeyin oldu. Göğüs kremi, göğüs pedi, lohusa pedinin olduğu poşet. Şöyle bir 10 tane falan işte lohusa pedi aldım. 10-15 tane göğüs pedi aldım. Şu eşimle benim işte kirlileri koyacağımız bir poşet. Bu eşimin yedek kıyafetleri. O da kalacağı için bir işte eşofman, sivit vesaire, çorap bir şeyler onu da aldım yanımıza. Sonra şöyle eşime bir terlik aldım. Bana bir tane şöyle kalın tabanlı bir terlik aldım. Yürüyüş yaparken kullanabilirim belki. Sonra şunun içinde de işte ufak tefek makyaj malzemeleri. Taraktı, fırçaydı, kremdi. İşte eşime bir ufak bir tıraş seti aldım. Belki lazım olur diye. Saç tokası vesaire ıvır zıvır şeyler var bunun içinde de. El kremi. Sonra bir tane şöyle bir lüzöz aldım kendime. Serin olabilir hava belki. Ya da o da yani üşüyebilirim diye öyle bir lüzöz aldım. Sonra şunu da göstereyim size. Bunlar benim kendi el emeğim. Şimdi bu hastanelerde kullanılan lohusa terlikleri falan var. Satılıyor piyasada. Ben onlardan almayı düşündüm ilk önce. Ama sonrasında o terliklerin tabanı çok kalın olduğu için ben onu hastaneden eve getirdiğimde yıkayıp kullanamazdım. Yani birazcık böyle düzenli ve titiz bir kadınım ben. Hani o terliği hastanede giysem bir de asla kullanamazdım. O verdiğim paraya da yazık olurdu. Birazcık da tutumluyumdur. <laughs> O yüzden. Şöyle elimde bir tane benim şey vardı. Otel terliği hiç kullanılmamış. Otele gittiğimde almışım ben bunu, atmışım çantaya, getirmişim eve. Banyo dolabında duruyordu. Şunlar da malzemeler işte. Kurdele vesaire.
Şu şekilde yaptım ben hepsini. Bunu kızıma hazırladım, saç bantı. Kendime şöyle bir taç hazırladım. Bu taç da evdeydi. Beyaz kurdeleyle falan kapladım. Şöyle. Şu terlikle takım yaptım. Bu terliği de işte düz bir otel terliğiydi bu. Banyo terliği. Bu şekilde bende malzemeler vardı. Şunlarla süsledim. Altına da kaymasın diye silikon tabancasıyla silikon sıktım. Hiç de kaymıyor. Gayet de güzel, <laughs> şık bir şey oldu. Çok ekonomik. Yani ben bunu hastaneden çıktıktan sonra bunu çöpe atabilirim. Hani eve getirmeyi düşünmüyorum. Çünkü yıkayamam, temizleyemem, silemem. Hem o kadar da masraf yapmamış olacağım açıkçası. Böyle bu şekilde kendi zevkime göre bir lohusa seti hazırladım. Terlik, taç vesaire. Onu da paylaşmak istedim. Sonra işte yanımıza eşimin kullandığı birkaç ilaç var. Onları alıyorum. Mide koruyucusu, baş ağrısı için vesaire ihtiyaç olursa diye. Şimdi bunları da hazırlayayım. Çantaya ekleyeyim. En son süs çantasını paylaşacağım. Bir videoyu duraklatıyorum şimdi. Evet, şimdi benim, eşimin ve bebeğimin kıyafetleri, çanta hazır. Şimdi hastane odasına götüreceğim hediyelikler ve süsleri paylaşayım sizinle. Şimdi bunların hepsini ben kendim yaptım. Malzemeleri aldım. Kendi zevkime göre, kendi el emeğim. Bütün yani dağıtılacak şekerlere kadar hepsini ben yaptım. Şu yaptığım kapı süsü. Şöyle plexi harf aldım. İşte yapay çiçekler aldım. Şuraları süsledim. Jüt kumaş aldım. Kumaşla bu şekilde hazırladım. Bu bir kasnak aslında. Etamin işleme kasnağı vardır ya, hani ondan. Evde vardı bizim. Boşta duruyordu. Etamin kasnağını bu şekilde kapladım. Şöyle bir kapı süsü yaptım. Gayet de güzel oldu. Şu bizim sepetimiz var. Bebek sepeti bambu. Onun yastığıydı. Onu şu şekilde süsledim. Takı yastığı yaptım. Bu kolonya şişemiz. Şu şekilde etiket yaptırmıştım. Şöyle göstereyim. Etiket yapıştırdım bir tane. Kumaştan yapıştırdım işte. İple kapladım kapağını. Bunlar bizim dağıtacağımız hediyelikler. Şu şekilde pembe akide şekeri aldım. Doldurdum içine. Pembe ve sarı kurdeleyle süsledim. Üzerine de şu şekilde etiket yaptırdım. Güneş doğdu yazıyor. İnşallah Allah nasip ederse.
Kızımız sağlıkla gelsin. Şu şerbet sebili. Bunlar benim jardiniyer set, şerbet sebili, işte vazo takım vesaire şekerlikleri. Ben de zaten vardı. Onları değerlendirmek için götürüyorum hastaneye. Masayı da hastanede süslerken jüt kumaş aldım şu şekilde. Masa örtüsü runner. Onu annem hazırlayacak, süsleyecek. Vazolarımıza şu şekilde buğday başakları aldım. Sarı ve pembe. Şunun içinde şeyler var. Vazoların içinde hediyelikler var. Hani yer kaplamasın diye o şekilde koydum. Hastanede onlar boşaltacak. İşte çiçekler düzgün bir şekilde yerleştirilecek. Şu şekerlikler de, bunların içine de çokomel aldım. Yine aynı şekilde <laughs> şöyle altına etiket yapıştırdım. Bunları gelen misafirlere ikram edeceğiz. Şunu başucuma koymayı düşünüyorum. Şu ultrason fotoğrafını, son fotoğrafı şuna takıp başucuma koyabilirim. Böyle hazırladıklarım bunlar. Bir de işte en son şeyler var. Küveze falan yaptığımız süsler. Onları da paylaşacağım. Lohusa şerbetini biz evde yapacağız. Şişelere koyacağız. 2-3 litre kadar. Şerbeti götüreceğiz hastaneye. Hastanede işte musluğunu falan takıp koyacağız. Bunlar şerbet bardaklarımız. Tabii ekstra plastik bardak da aldım. Küçük mini kadehler var. Bakayım. Şu şekilde. Pardon. Şöyle kadehler de aldım. Bunları da koyacağım. Şimdi en son işte hastaneye götüreceğim süsler, küvet süsü var. Onlar da burada çantanın içinde. Onları da sizinle paylaşayım hemen. Ama onları aslında hastaneye gittiğimizde yerleştirdiğimizde de bir video çekeceğim. Daha net o şekilde görebilirsiniz ama şöyle bir göstereyim. Hani bir fikir olması açısından. Zaten çok az kaldı bizim doğumumuza. Şöyle muz lifinden yaptım bunları da. Tüllerle süsledim. Şu runner'ımız. Bunları da şöyle düşündüm. Mesela iki tanesi işte anne yatağının ayak ucuna koyacağım. Başlık kısmı var ya hani ayak ucunda oraya. Arkasına bunların çift taraflı bant koydum.
Şu küvez için böyle lastikli geçiriyorsunuz onu. Dediğim gibi hastanede çektiğim videoda, yani bir sonraki video olur muhtemelen. Orada çok daha net görürsünüz nasıl olduğunu. Bunlar da işte ıvır zıvırlar. Fazladan bir nazar boncuğu aldım. Arkasına yapışkanlı bant taktım. Şu kapı süsü için belki hani kapı süsünü takacak yer olmaz. İşte kurdele aldım. Çift taraflı bant aldım. İğne aldım. Sonra işte hastanede bizim kendimizin içeceği kullanacağı işte rezene çayı, Nescafe, ıslak mendil, kağıt havlu, termos bardak, minik bir kettle, işte plastik bardak, karton bardak, onları aldım. Kağıt havlu vesaire. Şöyle bir çanta. Başka da zaten artık yeter yani <laughs> her şeyi almışım. Başka bir şey kalmadı. Bizim hazırlığımız bu şekilde. Yani biz şöyle bir tane çanta şu benim, eşimin ve bebeğimin kıyafetleri, ihtiyaçları. Bir tane ana kucağı, bir de bu süslerin olduğu çanta. Yani totalde 3 çanta, 2 çanta, bir ana kucağıyla gidiyoruz hastaneye. Gideceğiz inşallah. Allah kısmet ederse. Bu şekilde bizim hazırlığımız. Umarım beğenmişsinizdir. Aldığım ürünlerin de linklerini yani açıklama kısmına herhalde bırakabiliyorum. Oraya yazacağım. Neleri nereden aldım. Ben çok önceden bir bebek şekeri işi yapmıştım. Yıllar yıllar önceden. Bazı malzemeler vardı elimde. Mesela işte kurdele olsun, şu minik çiçekler olsun. Onun haricinde aldığım şeyler, yeni aldığım şeyleri paylaşırım. Şu kavanozlar falan bende vardı. Böyle bir 50-60 tane kadar. Onları değerlendirdim. Zaten şu jardiniyer set falan kendi evimde kullandığım şeyler. İşte yapay çiçekleri aldım. Başka da paylaşacağım bir şey yok. En son bir çantalar toplandığı zaman gidiyoruz diye şöyle çekerim inşallah. Paylaşırım. Ve hastanede bir de sizinle şey yapacağım. Video çekip inşallah paylaşacağım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sormanız gereken bir şey varsa da sorun. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Neyi nasıl yaptığım konusunda. Hepinize mutlu, keyifli günler diliyorum. İnşallah bebişlerimize hayırlısıyla kavuşuruz. Sağlıkla. Hoşça kalın. Görüşürüz.